Az önceki görüntülerde Dilan'ın yengesi şöyle bir söz kullanmış. Dikkat ettiniz mi? Sevgi gelir geçer Seda Hanım. Gelip geçti mi sevginiz yoksa? Öyle bir enerji aldım sizden. Dilan, şu an Doğukan'a karşı ne durumdasın? Biraz önce seni ağlarken mendil uzattı, fırlattın attın.
Abla ben öfkeliyim ama onu seviyorum. Bunu görmüyor. Gerçekten görmüyor.
Neden şüphe uyandırdın sen bu çocukta?
Bilmiyorum, onu doğru ona sorun yani. Bilmiyorum.
Doğukan, sevginde azalma var mı annem?
Ablam sevgimde azalma değil de yani güven konusunda biraz kırgınlıktayım.
Güven.
Bu kız yengesinin yanına biz gittik geldik, bu kız böyle oldu. Çıkıyor oraya.
Dilan, doğru söylüyor.
Pardon ablam.
Kafanı mı karıştırdılar çocuğum? Nedir?
Abla kafamı karıştırmadılar.
Ama çok net konuşuyor. Konuşun bir hadi, aranızda bir iletişimsizlik var, bir şey oldu. Değil mi Sibel? Net konuşuyor. Diyor ki yengesinin yanına gitti geldi. Bir şey oldu Dilan'a diyor.
Ya abla bana bir şey olduğu yok. Bak ben onu odaya çağırıyorum, özür diliyorum, yanaşmaya çalışıyorum. Kendisi benden uzaklaşıyor.
Neden ama soruyor musun?
Yengemgilden geldiğimizden beri böyle. Ben neden diye sorduğumda ilk başta yengen kapıyı üstüme kapattı diye dedi. Ondan sonra sen kapıyı üstüme kapattın diye dedi. Öyle. Yani her seferinde konuyu değiştiriyor. Bir seferinde şu yüzden, bir seferinde bu yüzden diyor. Kendisi de karar veremiyor ne yüzden bana böyle davrandığına.
Dilan sen bir kendini benim yerime koysana. Benim ailem kapıyı kapatmış yüzüme. Tamam mı? Senin ailen kapıyı kapatıyor yüzüme. Bir de benim bir tek eşim var değil mi? Sevdiğim kadın.
Evet.
O kadın da benim... Ben o kapıyı senin yüzüne kapatsam ne düşünürsün?
Doğukan benim hoşuma gitmez.
Son kapın bak.
Bak.
Son kapın benim. Düşün.
Ben sana hak veriyorum.
Ben de o kapıyı suratına kapatsam ne düşünürsün sen?
Ben sana hak veriyorum. Ben de diyorum ki o an ikimiz yan yana gelseydik şu an olduğumuzdan daha ayrı bir durumda olurduk.
Ayrı olmaz.
Evet.
Sen çok yanlış konuşuyorsun. Bak sen çok yanlış konuşuyorsun.
Doğukan çok yanlış konuşmuyorum. Sen sakinleşerek gelmedin.
Bak ben kabul ediyorum. Ben aşağıda sana bağırarak, çağırarak yukarıya çıktım. Ondan sonra ben aşağı geldim. Ben kapıyı insan gibi çaldım. Yavaş.
Aşağı gelip insan gibi mi çaldın?
Ben de dedim içeriye gideceğim, oturacağım. Bu yaşadıklarımızın hepsini dedim sileceğim, atacağım. Ama sen ne yaptın? Kapıyı bana diyorsun ki kapının arasında söyle sanki senin çocukluk arkadaşınım.
Sen aşağıda Pınar ve Can'la sohbet ediyorken bağırma seslerin geliyordu. Ben seni aradım, dedim ki eve yukarı gelecek misin? Sen de bana bağıra çağıra hakaret ederek gelmeyeceğim dedin. Doğru mu? Yanlış mı hatırlıyorum? Yukarıya sinirli bir şekilde çıkmadı mı? Sinirli bir şekilde çıktı diye ben kapıyı açmadım. Doğru mu? Ondan sonra sert tepki verdi.
Peki ne olacaktı sinirli şekilde kapıyı açsaydı?
Dilan aradı yukarıya gelecek misin diye. Doğukan da yok gelmeyeceğim diye bağırınca ben dedim gideyim biraz Dilan'ı sakinleştireyim. Odaya çıktım, işte Dilan kapıyı açtı, tek misin dedi. Ben dedim tekim.
Sonra işte odaya girdiğimde dedim işte böyle böyle seninle oturup konuşmaya geldim. O da dedi ki yok dedi, ben oturup konuşmak istemiyorum. Doğukan'ın eşyalarını vereyim sen git götür ona ver dedi. Gelmesin istemiyorum dedi.
Dilan. Dilan yani.
Ama abla
Bak burada doğruları anlatıyor Pınar.
ben kendimi biliyorum.
O çocuk da diyor ki sana, bana zaten ailen yüzüme kapıyı kapadı. Kendini diyor benim yerime koymayı öğren diyor yani.
Abla ben kendimi onun yerine koyuyorum bak.
Son kapım sensin dedi biraz önce. Yapma Dilan.
Ya ben onu ölsem bırakmam. Bunu o da biliyor. Ben sırf iki gecedir o benim yanımda diye uyku uyumuyorum. Yemin ederim buraya uykusuz geldim.
O zaman anlat, ifade et kendini.
Yemin ederim.
Bak o ne güzel ifade ediyor.
Abla ben ifade edemiyorum, o beni anlasın.
Karşılıklı konuşun. Bak Pınar çok güzel söyledi.
Dilan.
Bak ya ben ya o. İkimiz sinirliyken yan yana geldiğimizde olaylar farklı yerlere gider.
3.
Gitmez. Bir şey olmaz.
Ben abla biliyorum, kendi huyumu biliyorum. Ya ben
Ben konuşabilir
Hayır o çocuk. Hayır
ağzımı tutamam.
miyim?
Doğukan öyle bir çocuk değil.
Ben konuşabilir
Yapmaz.
Doğukan öyle değil abla, ben ağzımı tutamam.
miyim? Dilan zamanında şiddetli bir aile içerisinden geldiği için bu durumlardan yeterince
Ama Doğukan öyle bir çocuk değil ki.
öyle değil ama sinirli bir şekilde yukarıya çıkınca o korkuyla o psikolojide kalmış olabilir.
Ama şunu da söyleyeyim. Doğukan, ben Dilan'a da mesaj attım. Dedim sen biraz sakin ol, biz sakinleştirip yukarıya göndereceğiz. Ben yukarıya çıkıp Doğukan'ın eşyalarını verdikten sonra zaten Doğukan sinirlendi.
Ya eşyaları dedi, cüzdanıyla şarj aletini
Bak
Cüzdanı, şarj
verdim.
şimdi bu kız dünyada yalan söylemez.
aleti, power'ını verdi.
Bak ne dedi?
Abla eşyalarını hepsini vermedim ben o zaman. Şarj aletini ve cüzdanını verdim. Kartları verdim sakinleşip gelmesi için. O sakinleşip gelmeyi seçmedi.
Şimdi böyle yaptın ya, bebeğim sana kızmıyorum. Şimdi sen böyle yaptın ya sevdiğin erkeğe. O da dedi ki bak yengesinden geldi, kafası karıştı, eşyamı verdi. Normal böyle düşünmesi.
Abla tamam, düşünmesi normal. Ben kendimi anlatıyorum. Bak yengemle alakası yok diyorum. Ben sinirliyken ya ben ağzımı tutamam ya sen tutamazsın. Tartışırız.
Ama eşyasını niye veriyorsun adamın?
Anlamıyorsun. Abla şarj aletini verdim. Ondan sonra kendisi gelip kapıya şey yaptı, tekmeledi. Bütün eşyasını istedi.
Ama Pınar diyor ki bak o ana kadar bir şey yoktu Seda abla diyor. Eşyasını götürdüm. Doğukan o zaman sinirlendi diyor. Yani girip de eşyasını alamasın mı çocuk?
Aşağıda bana bağırıp çağırmadı mı telefonda? Ben eşyasını ver, başka odada şey yapsın dedim.
Aşağıda bağırdı, çağırdı. Ben de sana mesaj attım.
Tamam.
Dedim ki Dilan sen sakin ol.
Lafınızı kesiyorum.
Biz sakinleştirip göndereceğiz dedim.
Kusura bakmayın. Ben burada zaten söylüyorum. Ben inkar etmiyorum. Ben aşağıda sana bağırdım, çağırdım, sinirliydim. Ama kapıya geldiğim zaman sinirli değildim. Ben kapıyı tıklattım.
Doğukan ben sinirliydim o esnada.
E niye şimdi dönüp dolaşıp suçu bana atıyorsun?
Ben sana suçu atmıyorum. Ben seni mi suçluyorum?
Sen yengenin yanına gittin, yengen böyle yapıyor. Dilan, O çocuk sana yakışmıyor. Sen daha güzel yerleri hak ediyorsun. Sen de bunun gazına mı geldin?
Ya ben neyin gazına geleceğim? Ya ben sevmesem senin yanında mı dururum? Ben iki gecedir uyku uyumuyorum diyorum. Bak sen kendin ne güzel söylüyorsun. Beni seviyor diye tartıştığımız zaman yemek yemiyor diyorsun. Ben senin için niye yemek yememezlik yapayım ya?
Ben sana sen yanlış konuşuyorsun.
Sen kendi ağzınla hem bunu söylüyorsun hem böyle söylüyorsun.
Bak gene yanlış konuşuyorsun.
Sen çelişkili konuşuyorsun.
Gene yanlış. Bak ben sana daha demin sesimi yükseltmeden konuşuyorum. Sen hala bana bağırıyorsun. Ben senin sevginden şüphem yok. Bak beni seviyorsun. Ama yengene gittin geldin değiştin. Ben onu söylüyorum sana.
Doğukan.
Onun sebebi nedir? Onu bana bir açıkla.
Doğukan ben değişmedim bak sen öyle görüyorsun. Değişmedim. Sadece bu kapı olayı oldu diye sen öyle görüyorsun.
Dilan bir kendini benim yerime koy.
Doğukan koyuyorum.
O odan bak, o odanın içine tamam.
Hak veriyorum.
Hak veriyorsan o zaman beni yargılama.
Ben ondan sonra yumuşadıktan sonra senin yüzüne güldüm mü gülmedim mi? Öfkem sinirim geçince senin yüzüne güldüm mü gülmedim mi? Bu öfke geçme konusu bizde bir kere tek yaşanmadı. Biz ikimiz tartıştığımız zaman ben sakinleştikten sonra yine senin yanına geliyordum. Sen öfkelendiğinde sakinleşip yine benim yanıma geliyordun.
Dilan, Dilan, Dilan. Doğukan neyin şokunu yaşıyor biliyor musun? Şimdi hepimizin şahit olduğu bir şey var. Sen bütün aileye seslendin. Doğukan'a kurban olun siz dedin. Şimdi değişince o da haklı ama kendine göre. Anladın mı annem? Yani neden değişti diyor.
Abla haklı.
Benim için böyle söyleyen kadın, benim kadınım, çocuğumun annesi neden böyle bir tavır aldı diye düşünmesi çok normal yavrum.
Abla haklı. Ben haksız demiyorum kesinlikle.
Ha.
Gerçekten sonuna kadar haklı.
Hak verdiğin zaman o zaman işte kavga çıkmaz.
Abla ben hak veriyorum. Ben buraya çıkmadan önceden beri haklısın diyorum ama o anlamıyor. Benim o anki öfkemle ben ağzımı tutamam. Ben biliyorum. Ben karşımdaki birisi...
Sen kendine güvenmediğin için açmıyorsun kapıyı.
Evet kendime güvenmiyorum. Ağzımı tutamam.
Yoksa burada Sibel'cim hatalı olan Doğukan değil. Tamam siz Doğukan'ın yaptığı işi beğenmiyorsunuz. Dilan'a yakıştırmıyorsunuz. Ama önemli olan Dilan sevmiş. Dilan çocuğuna baba olarak onu seçmiş. Efendim yavrum?
Ona saygı duyuyoruz zaten. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim.
Evet.
Dilan bana her zaman Doğukan'ı çok sevdiğini söylüyordu. Bugün sabah sadece konuşmuyorum dedi. Yemek yiyemiyorum dedi. Canım çok sıkkın dedi.
Seviyor musunuz birbirinizi?
Abla gece...
Doğukan seviyor musun Dilan'ı?
Abla ben hani son nefesime kadar seviyorum, sevmeye de devam edeceğim. Ama bana...
Dilan sen?
Ben seviyorum abla. Sevmez olur muyum?
Kalkın bir sarılın. Sarılın ya. Kalk Doğukan kalk sarıl. O senin çocuğunun annesi.
Ama Seda abla şimdi seni kırmıyorum ablam. Seni de çok seviyorum. Ailemin bana yapmadığını sen yapıyorsun ablam. Allah razı olsun.
Yani yaklaşık...
Aması mı var bunun? Ama. Ama diye mi sarılacaksın?
Yok ama değil.
Aması varsa sarılma.
<clears throat> Yok amasından değil abla. Hani yaklaşık 4 senedir, belki 4 sene oldu. Biz evliyiz. Yani bak kendisinin bile hatası olduğu zaman çok gururlu bir insan.
Evet.
Gelip benden özür dilemiyor. Ben yine gidip kendisinden özür diliyorum.
Ya Doğukan, ben özür diliyorum.
O gurur değil, onunki inat.
Heh.
İnat o. Öyle inatlaşmak yok Dilan. Bazı şeyleri bırakacaksın artık, sen annesin.
Abla ben inatlaşmıyorum. Ben hak verdiğim zaman bile o beni farklı anlıyor. Benim konuşma tarzımdan dolayı, tavrımdan dolayı ben kendimi haklı çıkarmaya çalışıyorum diye sanıyor. Halbuki çıkarmaya çalışmıyorum. Benim tavrım öyle.
Bunların Emine Hanım.
Efendim Seda Hanımcığım.
Ne olacak bunların evliliği?
Vallahi ben onay vermiyorum ya Seda Hanımcığım. Onay vermiyorum.
Sen zaten hiçbir şeye onay vermiyorsun.
Şimdi
Bu kızın kafasını sen doldurdun sen.
vermiyorum iyi.
Sen doldurdun.
Ben doldurmadım.
Kendin yaşadığın hayatın aynısını bu kıza da yaşatmaya çalışıyorsun.
Sorabilirsin. Ben doldurmadım. Ben asla kimseye tavsiye etme. Ben yatırımcım ne oldu? Namusumla çalışıyorum. Çocuklarıma bakıyorum. Ben ne yaptım?
Ben yanlış anlama, burada senin namusuna bir kelime etmedim.
Hırsızlık mı yaptım? Başka şey mi yaptım?
Öyle bir şey demedi çocuk, demez ya.
Bekar yaşıyorsun ya şu an. Yani nasıl söyleyeyim sana, çocuklarını almışsın yanına yaşıyorsun.
Yaşıyorum ne olacak? Namusumla yaşıyorum. Sana ne? Sana ne?
Bak yanlış konuşuyorum, ben sana burada namussuzsun ve namussuzluk yapıyorsun diye bir kelime kullanmadım. Kullanmıyorum da, benim hakkım değil, benim haddime değil. Ben diyorum ki şu an yaşadığın hayatın aynısını bu kıza da yaşatmaya çalışıyorsun. Bu kız senin yanından geldiği günden beri bana tavrı değişik.
Ben kıza yaşatmıyorum.
Doğukan, şu konuya bir kanaat getirelim.
Sen de bir şey görmüş ki ondan sonra.
Benim tavrım değişik değil.
Ben ne yapayım?
Bak ben seni hep güler yüzle karşılamaya çalıştıkça odaya gel, yan yana kal dedikçe
Gene Seda ablanın hatırına senden özür diliyorum. Tamam mı?
sen bana Seda ablanın hatırına özür dileme.
Tamam.
Kalk Dilan, kalk ayağa.
Tamam.
Sarıl he. Şöyle sarıl Pınar'a. Can da diyor ki Pınar'a, gel ben de sana sarılayım diyor.
Ağlama.
Sarıl Can Pınar'a. Bak sarılın.
Kalksana ben de sana sarılayım.
Ha.